Tedarikçilerden gelen ham madde siparişlerini doğrudan üretim programlarıyla senkronize eden bir yönetim stratejisidir. Şirketler bu envanter stratejisini verimliliği arttırmak ve malları yalnızca üretim süreci için ihtiyaç duydukları kadar alarak envanter maliyetlerini azaltmak amacıyla israfı azaltmak için kullanırlar. Bu yöntem üreticilerin talebi doğru bir şekilde tahmin etmesini gerektirir. Tam zamanında envanter nasıl çalışır? Tam zamanında envanter sistemi envanteri en aza indirir ve verimliliği arttırır. Tam zamanında üretim sistemleri üreticiler üretim için gerekli malzeme ve parçaları aldığı ve depolama maliyetlerini ödemek zorunda olmadığı için stok maliyetlerini düşürür. Bir siparişin iptal edilmesi veya yerine getirilmemesi durumunda üreticilerin depolarında istenmeyen envanter kalmamış olur. Tam zamanında envanter sistemine bir örnek, düşük envanter seviyeleriyle çalışan ancak arabaları gerektiği gibi üretmek için ihtiyaç duyduğu parçaları sağlamak için tedarik zincirine büyük ölçüde güvenen bir araba üreticisidir. Sonuç olarak üretici araçların montajı için gerekli parçaları ancak sipariş alındıktan sonra sipariş eder. Tam zamanında üretimin başarılı olması için şirketlerin istikrarlı üretime, yüksek kaliteli işçiliğe, hatasız tesis makinelerine ve güvenilir tedarikçilere sahip olması gerekir. Tam zamanında envanter sistemi, üreticilerin maksimum piyasa talebini karşılamaya yetecek kadar ürüne sahip olmak için yeterli envantere sahip olduğu her duruma uygun stratejilerle çalışır. Burada şunu anlıyoruz ki eğer işiniz gereği yüksek stok miktarları tutmanız gerekiyor ise tam zamanında envanter sistemi size uygun değildir. Çünkü tam zamanında envanter sistemi ile fazla stok miktarı birbirine ters kavramlardır. Eğer fazla stok tutuyorsanız siz tam zamanında envanter sistemini kullanmıyorsunuz anlamına gelmektedir. Tam zamanında envanter sisteminin avantajları ve dezavantajları. Tam zamanında envanter sistemlerinin geleneksel modellere göre çeşitli avantajları vardır. Üretim süreleri kısadır. Bu da üreticilerin bir üründen diğerine hızla geçebileceği anlamına gelir. Ayrıca bu yöntem depo ihtiyaçlarını en aza indirerek maliyetleri düşürür. Şirketler ayrıca ham maddeye daha az para harcarlar çünkü sipariş edilen ürünleri yapmaya yetecek kadar kaynak satın alırlar. Daha fazlasını değil. Tam zamanlı envanter sistemlerinin dezavantajları tedarik zincirindeki olası kesintilerdir. Bir ham madde tedarikçisinde bir arıza varsa ve malları hemen teslim edemezse bu muhtemelen tüm üretim hattını durdurabilir. Mallar için ani ve beklenmedik bir sipariş bitmiş ürünlerin son müşterilere teslimini geciktirebilir. Tam zamanında envanter örneği. Tam zamanında envanter sistemi ile ünlü Toyota Motor Corporation yalnızca yeni araba siparişleri aldığında parça sipariş eder. Şirket bu yöntemi bin dokuz yüz yetmişlerde kurmuş olsa da mükemmelleşmesi yirmi yıl sürdü. Şimdi bir örnek vereceğim. Bu çok önemli. Lütfen burayı dikkatlice dinleyin.
Ne yazık ki Toyota'nın tam zamanında envanter sistemi Japon otomotiv parçaları tedarikçisi Aisin'de çıkan bir yangının Toyota'nın araçları için P-Valve üretme kapasitesini büyük ölçüde azaltmasının ardından Şubat bin dokuz yüz doksan yedide şirketin neredeyse durma noktasına gelmesine neden oldu. Aisin bu parçanın tek tedarikçisi olduğundan haftalarca kapalı kalması Toyota'nın üretimini birkaç gün durdurmasına neden oldu. Bu, diğer Toyota parça tedarikçilerinin benzer şekilde otomobil üreticisinin bu süre zarfında parçalarına ihtiyaç duymadığı için geçici olarak kapatmak zorunda kaldığı bir dalgalanma etkisine neden oldu. Sonuç olarak bu yangın Toyota'ya yüz altmış milyar yen gelire mal oldu. Burada görebiliyoruz ki ana üretici Toyota, Toyota'nın bir tedarikçisi olan Aisin'in fabrikasında çıkan bir yangından dolayı Toyota'nın siparişlerini zamanında karşılayamadı. Bu sebeple Toyota üretimlerini durdurmak zorunda kaldı. Toyota'nın üretimlerini durdurmasından dolayı da Toyota'nın diğer tedarikçilerinden mal çekmesini durdurduğu için Toyota'nın tedarikçilerinin de üretimini durdurmuş oldu. Bir tedarikçi, tedarikçisi olduğu firmanın tedarik, diğer tedarikçilerini de etkilemiş oldu. Just in time envanter sistemine sıkı sıkıya bağlı olan bir işletmede tedarikçiler işte bu kadar önemli bir noktadadır. Bu örnek her zaman akılda tutulması gereken bir örnektir. Tam zamanlı envanter sistemi yazılımlarla yönetilebilse de büyük ölçüde tedarik şirketlere bağımlıdır. Bu yüzden siz ne kadar kurumsal ve sistemsel bir altyapıya sahipseniz tedarikçilerinizin de öyle olmasını beklemelisiniz. Yani sizin firmanız için yaptığınız altyapı ve üst yapı yatırımlarının büyük bir çoğunluğunu tedarikçilerinizin yapmış olmasını beklemeniz gerekiyor. Örneğin siz, e, sağlam bir E R P sistemi kurmuş ve bu E R P sisteminin güzel çalıştığına, doğru çalıştığına ikna olmuşsanız aynı kalitenin, aynı doğruluğun ve şeffaflığın tedarikçilerinizin de sahip olmasını istersiniz. Buna güveniyor olmanız lazım. Özellikle de o tedarikçinizin aynı malı üreten başka bir tedarikçinin olmuyor olması bu sistem kontrolünün önemini dört kat belki beş kat daha arttırıyor. Güvenilir tedarikçiden kasıt aslında budur. Eski teknoloji makineler kullanan üretim ve yönetim profesyonel olarak takip edilmediği, ki buna defter usulü diyoruz, işletmeleri düzenli tedarikçi olarak seçmek yanlış bir karar olacaktır. Neden? Çünkü siparişlerinizi zamanında teslim edememesine sebep olabilecek onlarca hatta yüzlerce sebep olabilir. Bu sistemin sağlam olabilmesi için tedarikçilerinizin siparişlerinizi tam zamanında karşılamalıdır. Aksi takdirde sizin üretiminiz durabilir. Hatta ve hatta sizin üretiminizin durması başka tedarikçilerinizi de etkileyebilir. Bu videomuz burada son buluyor. Son hız videolara devam ediyoruz. Görüşürüz.